İlk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en baştan Sackboy Büyük Macera oyununun birinci serisiyle karşınızdayım. Bilmeyenler ve ayrıca oyunu hiç oynamayanlar için oyunda Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı da mevcut arkadaşlar. Ayrıca oyun bizlere dört K ve H D bir görüntü sunuyor. Sizlerle birlikte bu oyunu son bölüme kadar oynayacağım ve yüzde yüz bitireceğim. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Şimdi sana çok özel bir yerden bahsedeceğim. Bu yerin adı Hayalosfer. Bugüne dek akla gelen tüm yaratıcı düşünce ve fikirlerden oluşuyor. Evet, buna senin fikirlerin de dahil. Ve bütün bunlar bir araya gelerek sanat dünyaya hayat veriyor. Aa, burası ne kadar da huzurlu ve içten bir yer. Hikayemiz sanat dünyanın en nazik ve girişken yaratıkları olan Serk halkının yaşadığı dokuma kasabasında başlıyor. Hele içlerinden biri var ki Sackboy ve kendisi oldukça tuhaf bir gün geçirmek üzere.
Aa, sıcak bir hoş geldin gibisi yok. Şu korkmuş ifadeye bakın. Aa, içimi kıpır kıpır ediyor. Aa, eski dostum Vex'i tanımadığını söyleme. Biliyorsun, kabusların ustası, Curcuna'nın efendisi, partinin neşesi. Heyecan verici bir fırsat için buradayım. Cidden bak, bayılacaksın. İsmi de Alt Üst Eder. Eğlence, heyecan ve dehşete hazır olun. <laughs> Harika şeyler. Planları da çoktan hazır. Bana birkaç malzeme ve onları birleştirecek birkaç neşeli gönüllü lazım. Ne diyorsunuz? Tarih yazmaya hazır mıyız? Tabii ki hazırız. <laughs> Çok şekersin. Cidden. Seni bu yüzden sonra sakladım. <laughs> Curcuna yaklaşıyor. Onu durduramazsın. Sanat dünya benim olacak. Ha!
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu bir hayalperest küresi. Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu. Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın. İkisi durdurmak için buradasın, değil mi? Evet, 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 tamam ama kabusların o karanlık ve kötü enerjisine dair bilmen gereken bir şey var. Curcuna. Vex, Curcuna'yı tüm sanat dünyaya yaymayı planlıyor. Şimdilik onu kimse ona engel olamasın diye de dağın zirvesine giden yolu kapatmak için kullanıyor. Neyse ki o fena şeye karşı koyabileceğiz. Elinde tuttuğun şeyle. İçindeki saf merak ve yaratıcılık enerjisi, Vex'in karşına çıkan bütün engellerini ortadan kaldıracak. Bu kürelerin peşine düşmelisin. Maceran için çok önemliler. Kaderin için çok önemliler. Tüm bu... Her neyse işte sen mevzuyu anladın. Sonraki görüşmemizde sana büyük kozmik sırlar vereceğim. Biraz da kendimden bahsederim. İsmimden mesela, adım Scarlett. Daha da önemlisi varoluş hikayenin hakikatinden bahsedeceğim.
Selam, ben Zum Zum. Hmm. <laughs> Üstünü değiştirmek mi istiyorsun? Harika giysiler almak mı? Hı? Ulala! O halde tam yerine geldin. Toplan hazırlıklarını harca ve harikulade görünmeye başla. Sonra da gardırobunda inanılmaz yeni kombinler oluştur ve fantastik tasarımlarına istediğin zaman göz at. Oh, al bakalım, sana birkaç ücretsiz toplan hazırlık vereyim. Harcaman için burada, Zoom Zoom'da. Zoom Zoom yedi yirmi dört açıktır, unutma.
Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Bu videodan şu anda bu kadar. Umarım ilk bölümü ve videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk bölümü ve ilk videomu beğendiyseniz arkadaşlar, sizden ricam ilk videoma ve kanalıma destek olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İlk bölümden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.